Dayanamıyorum.
KaTLiam Rap ve ben Mizar Cash.
Yapma, kıyamam.
Sene 2016 01 Rekord.
Yapamıyorum, yapamıyorum Duman, yapamıyorum artık, canım çok yanıyor.
Burası Adana.
Öleceğim Bilal, öleceğim. Canım o kadar acıyor ki. Öyle sanki kalbim yerinden sökülüyor. Bilal, sen haklıydın. Başkasını sevecek diye. Haklıydın.
Seni ilk gördüğümde ben inan sana vuruldum. Ufak bir çocuk gibi lan nedense ağlıyordum. Gel benim ol dediğimde neden hep kaçıyordun? Kötü bir niyetim yoktu, harbiden seviyordum. Hayatımda öyle bir güzelle ben sevdalandım. Yanına geldiğim zaman utanırdım cananım. Beni gördüğün zamanlar benden sen uzaklaştın. Neden beni sevmedin sen, ben bunu anlamadım. Şimdi ise yalnızım ben dumanlarla baş başa. Vurduğum her kapakla hayalin hep karşımda. Ben bunları hak edecek ne yaptım ki ben sana? Ufak bir çocuk gibi lan ağlattın beni oysa. Değdi mi? Söyle şimdi lan Allah'ın belası. Yaktın bitirdin beni, helal etmem hakkımı. Bu genç yaşımda beni yaktı bitirdi dayı. Seni sevdiğim gibi sevemem başkasını. Demedim mi ben sana lan beni yalnız bırakma. Bugün isyanım var benim yalan dolan aşklara. Kafam bugün çok güzel, triplerdeyim baba. Sıkıştım kaldım yeter, inan bu dört duvarda. Son kıtayı iyi dinlemeni isterim Ayşem. Bu parçamı dinleyince şaşırma sen bir tanem. Bir yanlışını görürsem iyi olmaz bir bilsen. Çekip giderim buradan, bir daha da gelmem ben.
Tamam sen de haklısın, İbo'yu sen bitirdin. Sıktın bıraktın kalbime, değdi mi lan sevgili? Benim gibi sevdi mi? Söyle o piç kurusu. Benim gibi seni kızım kimseler lan sevemez. Bir zamanlar yanımdaydın, tutardın ya ellerimden. Demek ki hepsi yalan, nereden bileyim kahpe? Evet, nereden bileydim senin beni terk edeceğini? Nereden bileydim senin çekip gideceğini? Ama ben bunu bilmeni isterdim ki sevgili. Ben seni deliler gibi seviyorum. Seviyorum. Evet. Sen bana hayallerini anlat söylemiştin ya İbrahim. Ben de sana hayallerimi anlattım. Sıra sana geldi be sevgili. Sen bana hayallerini anlatmadın. Demek ki hepsi yalan. Yalanmış be sevgili. Beni bir gün bırakacağını nereden bileydim he? Nereden bileydim? Ben bunu bilmeni isterdim ki yanındaki o pis seni sevmeyecek, seni bir gün aldatacak. O zaman pişman olacaksın. Pişman olacaksın sevgili. Pişman olacaksın. Bilmiyorsun seni deliler gibi sevdiğimi. Bilmiyorsun seni kalbimin en derinlerine gömdüğümü. Artık gelsem bile fayda etmez. Artık gelsem bile fayda etmez.